Meslek hayatıma 20 yaşında silahlı kuvvetlerde daktilo memuru olarak başladım. Bu süreç sadece 4 ila 5 yıl sürdü. Asker almacılık yaptım. Yani askere alınacak askerlerin işte bu kayıt kuyut işlerini yapıyordum. Daha sonra Eğitim Doktrin Komutanlığı Ankara ile başlayan bir sürecim oldu. Atamam oraya yapıldı ve bir multimedya eğitim merkezi kuruluyordu. Gönüllü aradılar, hemen elimi kaldırdım. Stüdyoya girdiğimde AVI ile MP'nin farkını bilmeyen bir yönetmendim. <laughs> Yönetmen değildim o zaman, normal bir daktilo memuru. Bunca yıllar içerisinde 2 tane çocuk sahibi olmuştum. 24 yaşında 2 kız annesiydim. Üniversiteyi dışarıdan okuyordum. Açık öğretimi bu arada bitirmeye çalışıyordum. Bu yıllar içerisinde bunu bitirdim. Uzman memur statüsüne geçtim ve Multimedya Eğitim Merkezi'nde ilk eğitim filmimi kendime çekerek yönetmenliğe adım attım. Hiçbir zaman yılmadım. Anadolu Üniversitesi'nden, Eskişehir'den o zaman aynı cihazları kullanıyorduk. Oradaki hocalar bana dijital televizyonun temellerinden tutun sinema tarihine kadar dokümanlar, kitaplar gönderdiler. İki çocuk annesi 25 yaşındaki genç Funda onların hepsini hatmetti. Hatta sınav bile yaptılar hocalar o dönemde bana uzaktan. Ve ilk bir özel talebi, Genelkurmay Başkanımızın o zamanki özel talebini yerine getirecek İnsanın Gücü diye bir filmi tek başıma 3 tane askerimle birlikte hayata geçirdiğimde Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'den ödül ve Genelkurmay Başkanlığı'ndan gene ödüllendirilerek adına kadro açılarak ataması yapılan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ilk yönetmeni olarak ünvan aldım. Onlarla çalıştığım 25 sene boyunca 1600'ün üzerinde eğitim filmi yaptım. Eğitici eğitimleri, lider eğitimleri, kurum içi eğitimleri. Sikorsky'den aşağı sarktım, 28 yaşında harekat çektim. Isparta Dağ Komando Okulu'nun bir sivri tepesi vardır. Oraya çıkmayan asker komando olamaz. O tepeye defalarca sırtımda betakamlarla, yanımda askerlerle çıktım. Böyle bir background'da hem askeri disiplin hem yönetmenliğin getirdiği disiplinle komple, bir de silahlı kuvvetlerde yönetmen olmak çok başka bir şeydir. Her şey sizsiniz. Senaryo yazarı sizsiniz, montajcı sizsiniz, seslendiren sizsiniz. Yani o işi tamamen hayata getiren sizsiniz. Bununla birlikte 95'li yıllarda ilk internet Türkiye'ye geldi 93'te. 95'te ODTÜ'de ilk denemeleri yapılıyor ve biz o zaman Genelkurmay'da bizim bütün bilgisayarlarımızda internet var. Bugünkü gibi açıkları, korkuları, şunları bunları yok. İnterneti de tam bugünün ihtiyaçlarına göre birazcık öngörülü bir kadınım. Birazcık bir tık sonrasını görebildiğimi düşünüyorum. Artık bunu kendim söylüyorum.
İnterneti tam da bugünün ihtiyaçları ve bugünün söylemleriyle 1995'te kullanmaya başladım. İlk mail adresim Rocketmail'dı. Gmail'in olmadığı bir dünyadan bahsediyoruz. Google'ın olmadığı bir dünyadan bahsediyoruz. HTML kodlamayı kütüphanedeki kitaplardan öğrenip Silicon Valley'de fundaşen.com site açıp burada ilk blog deneyimlerini yapmışım. mIRC üzerinde sosyal medya marketing yaparak ilk ürün satışını gerçekleştirmişim. Fakat bunların aslında bugün sosyal medya marketing diye bir şey var, o gün yoktu. Ve aslında sosyal medya marketing yapmışım. İnterneti her zaman çok ilginç buldum. Çok meraklı bir insanım. Hep yeni bir şeyleri keşfetmek beni çok mutlu etti. Bunca yıl içerisindeki süreç beni sosyal medyanın Türkiye'de de ilk gelişmeye başladığı dönemlerde Facebook, işte Twitter, FriendFeed gibi platformlar vardı. Buralarda çok aktif ve kendi sosyal medya yönetimimi tam da olması gerektiği şekilde yaptığım için 2007'li yıllarda web sitemdeki bir yazım için 1000 euro para kazanmıştım. Yani oradaki bir cümleyi değiştirmem için marka tarafından teşvik edilerek böyle bir çalışma yapmıştık. Blogger olarak bulundum bir dönem. Daha sonra da bu işin okulu yoktu. Şirket CEO'larına sosyal medya nedir, sosyal medya uzmanından ne beklenmemiz gerekir, bir şirket sosyal medyada nasıl var olmalı, nasıl olmamalı, nelere dikkat etmeli konularında çok uzun yıllarda danışmanlık verdim. Search Engine Optimization nedir, ne değildir bunları tamamen kendi çaba ve gayretlerimle öğrendim. Bunları uygulamaya başladım. 2013 senesinde İstanbul Üniversitesi öğretim görevliliği teklifi geldi. Yeni açılan bir bölüm için perakende pazarlama ve mağaza yönetimi bölümüne. Buranın kitabı dahil kendimiz yazdık. E-ticaret, doğrudan pazarlama, Search Engine Optimization, bağımsız çalışma, dijital marketing, sosyal medya marketing bu konularda geleceğin KOBİ'lerine aslında zamanında kurumsal kimlik oluşturma vardı. Kurumsal kimlik oluşturma artık dijital kimlik oluşturmaya döndüğü için buraya yönelik bu geleceğin KOBİ'lerini yetiştiren bir bölümde bir süre dersler verdik. Onları geleceğe hazırladık. 2014 senesinde de YouTube geldi. Dedi ki şeker var, un var, neden biz helva yapmıyoruz? Sen hem video içeriğine hakimsin çünkü 2008'de açılmış YouTube kanallarım vardı Amerika üzerinden ve ben Türkiye'de 2008 yılında How to içerikleri yapıyordum. O zamanlar biz bunları yaptığımız için YouTube Türkiye pazarına girmeyi düşünüyorduk. Bana bir teklifte bulundu. Dedi ki 2-3 tane kanalın var, işte yönetmensin, dijitali bu kadar iyi biliyorsun, biz pazara girmek istiyoruz, bizimle çalışır mısın? Olur dedim. Başlangıçta böyle küçük bir yetki devriydi YouTube'un bana verdiği.
Fakat bu 6 ay içerisinde resmi iş ortaklığına giden %568 şirket büyümesi, %968 gelirlerde büyümeyle böyle bir rakamla YouTube'u bile şok ettiğimiz bir yapıyla resmi iş ortaklığına gitti. Bugün geldiğimiz noktada Facebook'un, Dailymotion'ın ve YouTube'un resmi iş ortağı Mediacorp. Kurumların, markaların, kişilerin, gençlerin dijital bütün çözüm ortağı biziz. Facebook'ta bir şey yapmak istiyorlarsa ona göre bir planlama yapıyoruz. Aslında tam bir dijital strateji ajansıyız. Bir markaya ya da bir kuruma bakıp ihtiyaçlarını belirleyip ona göre ona yön veren bir şirket yapımız var. Bu arada Türkiye'nin herhalde ilk müzik yapımcısı kadınlarından biriyim. Gene dijital müzik yaptık. Bir müzik yapım şirketimiz de var. 2015'te beraber kurduk. Hani bu Unkapanı yapımcıları var ya, ben onların dijital versiyonuyum. <laughs> Ama daha onlardan daha bugünün ihtiyaçlarına ve isteklerine uygun. Hem sanatçı odaklı, insan odaklı, fayda odaklı. Yani böyle bir yapı kurduk. Mediacorp Müzik AŞ'nin de bugün içerisinde pek çok sanatçısı var. Bunlarla albüm yapıyoruz, single yapıyoruz ama bunları sadece dijitale gönderiyoruz. Ve bu arada en çok sevdiğim işimin kısmı gençlerin dijitali nasıl kullanmaları gerektiği konusunda onları eğitmek ve onlara buranın hem tehlikelerini hem nasıl var olacaklarını, nasıl kontrollü olacaklarını gençlere, ebeveynlere de burada çocuklarını büyütürken çok büyük bir şey altındalar aslında. Korkunç bir tehlikeyle karşı karşıyalar. Özellikle genç 9 ila 14 yaş arası çocukları olan ebeveynlere de burada ne yapmaları lazım? Nasıl bir duruş sergilemeleri lazım? Çocuklarının yanında nasıl olmaları lazım? Bunlarla ilgili eğitimler de veriyorum, dersler de veriyorum. İşimin en çok keyif aldığım kısmı burası. Yönetmenlikle aslında bir daktilo memurluğuyla başlayan, hiçbir şeyden korkmayan, ben her şeye gönüllü olurum, ben bunu yaparım diyen bir profille bugün geldiğimiz noktada buradayız. Şu anda 45 kişilik bir ekibim var. Global bir şirket oldu. Dünyanın her yerinde faaliyet gösteriyoruz. Azerbaycan'da, Arnavutluk'ta, Hollanda'da, Malta'da, Almanya'da pek çok yerden iş ortaklarımız var. Bu anlamda da çok keyifli, çok zevkli bir iş yapıyoruz. Ve aynı şekilde bir kadın olarak erkek egemen bir ordunun içerisinde bunu yapıp çıkmak da çok zordu. Yani düşünün ki eğitimli kadınların gördüğü şiddet de çok apayrı bir konu. Eğitimli kadınların gördüğü şiddetin illa şiddet fizyolojik veya dayak değil, şiddet psikolojik de çok ağır sonuçları olan bir şekilde cereyan ediyor.
Özellikle erkeklerin genel davranışı başarılı kadınların önünü kesmek, onları durdurmak, kendinden bir adım öne geçmesine izin vermemek, şiddete maruz kalıyorlar. Ve inanın hem ordunun içerisinde bunları yapıyor olmak hem de dışarıda hep bunlarla mücadele etti. Ama Türkiye'de kadın girişimi özellikle destekleniyor devlet tarafından. Elbette bunun da zorlukları var. İşte bir kursa gitmeleri gerekiyor. Akabinde şirketi kurmak için bir şeylere önceden kendilerinin yatırım yapması gerekiyor. Devlet daha sonra bunların bir kısmını hibe, bir kısmını kredi, bir kısmını geri ödemeli olarak veriyor ama işi bilmeyen birisi için gerçekten oldukça zor, oldukça meşakkatli. Burada araya başka şirketler giriyor. Sonuç alıyorsunuz, alamıyorsunuz. Biraz meşakkatli süreçler. Buraların belki biraz daha kolaylaştırılmasına yönelik illa herkes okumuş, eğitimli ve her şeyi bilerek bir girişime başlamak veya bu teşviklerden faydalanmak zorunda değil. Gerçekten bilmeyen insanların da samimiyetle, iyi niyetle burada teşviklerden yararlanması gerekiyor. Cesaretli olmak lazım. Yani fakat bu zor bir süreç. Özellikle baskılanmış, bunca yıldır baskılanmış kadınların Türkiye'de, dünyada, bu sadece Türkiye'nin sorunu da değil, dünyanın sorunu. Bu kadar baskılanmış kadınlar bir yerde seslerini çıkarmak, bir adım atmak için gerçekten motivasyona ihtiyaç duyuyorlar. Ben kendi kendini hızlı motive edebilen bir insanım ama ben de çok korktum. İnanın en başında çok korktum. Çoğu kez vazgeçtim. Dedim yapamayacağım, olmayacak. Ama her zaman etrafımda çok iyi insanlar vardı. İyi arkadaşlar, iyi dostlar. Olacak, yapacaksın. Bu motivasyonu lütfen içinizde asla söndürmeyin. Kendinize inanın en başta. Kendinize inanın. Kendinize inanıp güvendiğinizde sizde hiç kimse tutamaz. Buna emin olun. Ama işte o sizin kendinize inandığınız noktada hep baskılanmışız bunca zaman. Yani kadın hep burayı bastırdılar kadında hep. Sen yapamazsın, sen onu beceremezsin. Aman sen kırılgansın, sen şurada dur. Hayır, biz kırılgan <laughs> olabiliriz ama asla değiliz. İnanın içimizde öyle bir ateş var ki o bizi baskılayıp hapsettikleri o karanlıktan, o odadan şöyle bir kapıyı açın, sizin önünüzde hiç kimse duramaz. Sadece o inancı, kendinize inanın lütfen. Kendinize inanın. Kadınlar kendilerine inanmaya başladıkları anda dünya bambaşka bir yer oluyor.